Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ayçiçeklerimizi ekmeye gidiyoruz. Ama bizde ayçiçekler üç aşamada ekiliyor. Şu anda birinci aşaması için tarlaya doğru ilerliyorum. Arkamızdaki arabada e, şirketten, demeyin ki yol vermiyorsun. <laughs> E, şirketten bir görevli de bizim yanımızda oluyor. Biz şirkete sözleşmeli tarım yaptığımız için ayçiçeklerinde. O yüzden e, beraber ekim yapıyoruz. Şimdi tarlaya doğru ilerliyorum. E, zaten bir önceki videoda hazırlıkları yapmıştık biliyorsunuz. Hemen gideceğiz ve ekime başlayacağız. Bugün sadece bir sıra ekeceğiz. Yani bir sıra dediğim bizim makinemiz altılı biliyorsunuz. E, sadece en sağ taraftakine tek tek ekim yapacağız. Daha sonrasında üç aşamada araları tamamlayacağız. Tarlaya geldik. Şimdi ekimlerimize başlayacağız. Dediğim gibi sadece altı sırada şu anda sadece sağdakini ekerek gideceğiz. Erkekleri önce. Şu anda diskten ee, çekirdek düşüyor mu diye onu kontrol ediyoruz. Evet, düşüyor. Tamam. Başlayacağız bakalım. Ayçiçek tohumlarını bulduk. Bakın bir tane burada, bir tane burada. Bu şekilde ee, bir tanesi de burada. on bir tane bulduk ve kaç santim ikisinin arası onu ölçtük. yirmi iki nokta bir gelmiş. Tam olması gerektiği ayarda. Ayçiçek ekimine devam ediyoruz. Babam ekiyor. Ee, dediğim gibi sadece erkeklerin bir tanesini ekiyoruz. Zamanla tamamlayacağız aralarında. O yüzden bir dolu, yani dolu dediğim bir turda çalıştırarak gidip geliyoruz. Bir tanesini makineyi çalıştırmadan gidip geliyoruz. Yani sadece kılavuz çizgileri belli olsun diye. E, tohumluk ayçiçeği ekiyoruz. O yüzden böyle oluyor. Yani erkekli dişili ekiyoruz. Ben biraz sonra eve döneceğim. Babaannemle birlikte fide dikeceğiz. Babaanneme yardıma gideceğim. Burada da zaten yapılacak bir şey yok. Hem de şirketten iki tane abimiz var. Onlar da e, tohumları kontrol ediyorlar. Atıyor mu, atmıyor mu? Ya da mesela boş giderken makineyi durduruyor. Dolu gideceği zaman tekerleği çevirip tohum atıp atmadığını kontrol ediyorlar. Bu şekilde oluyor bizde de.
Babam devam edecek. Ee, ben de eve döneceğim. Dediğim gibi babaannemle seramıza e, fideleri dikeceğiz. Sonrasında da ya da önce de olabilir bilmiyorum. Toros'a gaz almaya gideceğim. Toros'un gazı artık bitmiş, kırmızı yanıyor. <laughs> Yan köyümüzde e, petrol var. Oradan alacağım, geleceğiz. Ondan sonrasında babam da ayçiçeklerine bugün devam edecek. Ama sadece bir sıra ekiyoruz dediğim gibi. Eve dönüyorum artık. Ee, babam devam edecek dediğim gibi. Benim de hem Toros'a gaz almam lazım hem de fideleri dikmemiz lazım seramıza. Birkaç gündür onları da e, kendi aldığımız o küçük kaseler içinde oluyor ya onlar. O şekilde bekletiyorduk. Havalar soğuk olduğu için donarsa diye. Bugün artık biraz daha iyi hava. Bundan sonra da öyle gözüküyor. O yüzden dikeceğiz. Şimdi eve gideyim bakalım babaannem neler yapmış. Fidelerimiz hazır. Şu şekilde. Biber, patlıcan, domates, dolma biber, acı biber, kırmızı etlik biber. Ne ararsan her şeyden var. Şimdi yavaş yavaş seramıza ekmeye başlayacağız. Orada zaten şuraya iplere salataları ekeceğiz. Daha sonrasında yanına domatesler, biberler, patlıcanlar şeklinde ilerleyeceğiz. Salataları ekmeye başladık. Babaannem bir tane ekti buraya. İkincisini de yanına ekecek. Bu şekilde o tarafa doğru ekeceğiz. Ben de ekeceğim şimdi yanına geçip babaannemin. Evet, şimdi ben de ekmeye başlıyorum. Bu iplerin, her ipin yanına mı bir tane ekiyorsun?
Evet.
Deliğin yanına deliğin.
Hatta buraya ek işte. Şimdi bir de buraya olacak.
Tamam. Ha, oraya da ekeceğiz mi?
Hmm. Şöyle altını koparacağız ileride. Böyle.
Kök ha.
Açık derin kaz, derin ekeceğiz. Hadi.
Şu altında kalan şu kökleri de koparacakmışız. Azıcık daha derinleştireceğiz.
Yakın yakın yakın.
Az daha yakın mı olur?
Tabii çizgiye yakın bak şeye böyle yan kas.
Tamam.
Su almaz öyle.
Tamam.
Bizim adamlar anca bu geldi.
Şimdi ikincisine geçtim. Yine altındaki küçük kökleri koparıyorum.
Salatalarımızı bitirdik ekimine. Şöyle göstereyim. Şimdi domateslere geçtik. Ne domatesi babaanne bunlar?
Haş domatesi de var. Bak.
Hani. Ha, domatesiyle birlikte gelmiş bunlar. Aşı domatesmiş. Bakın şurada zaten görüyorsunuz. Birleştiği yeri sabitlemişler. Bunlar salkım salkım domates yapıyormuş. Dedem de bunlardan almış. Bizim zaten seramız olduğu için direkt biz yukarıya doğru domatesleri asıyoruz şöyle. Şunu şuralara iplerle. O yüzden e, bayağı domates yapıyorlar. O zamanlar geldiğinde size onları daha çekerim. Şimdi sen hangisini ekiyorsun?
Şimdi koy.
Bu atlanacak, buna ekeyim.
Bunu ek. Ona ekeceğim. Hı. Gel. Şöyle koparıyorsun altlarını bak.
Hı hı.
Hı hı.
Bu çubuğunla beraber mi?
Ha, o çubuğunla beraber. Oradan haşlama var. Gider altlarını.
Domateslerimizin de bir sırasını ektik. Şimdi ikinci sırasına başladık. Her sıraya, yani buraya önce aşı domateslerimizi ektik. Bunlar e, dedem söyledi şimdi. <laughs> Dedemden aldık bilgiyi. Kök başına on beş yirmi kilogram domates veren cinsten sırık domates olarak geçiyormuş. Şimdi her sıraya farklı farklı ekeceğiz. Fidelerimiz burada. Bunlar da babaannem kendisi geçen sene aldığı tohumlardan ekip yetiştirdi. Bunları dikeceğiz şimdi. Bu sıraya ekeceklerimiz e, kırmızı domates. Diğer sıraya ekeceklerimiz de pembe domates. Onların hepsi dediğim gibi e, babaannemin yetiştirdiği, büyüttüğü, tohumdan büyüttüğü yani fideler. Şimdi bunu buraya ekeceğiz. Şöyle kökünde bastıralım. Könlü zaten buraya kön de atmışlardı. Şöyle dik dursun. Tamam. Bütün seramızı Ekmiş bulunduk. Bunlar patlıcanlarımız. Bunlar acı biberler. Bunlar Charleston. Bunlar köy biberi. Bunlar kırmızı etlik biber. Bunlar dolma biberleri. Sivri biber, kahvaltılık biber bunlar da. Bunlar da pembe domateslerimiz. Bu sıranın yarısını pembe, yarısını kırmızı ektik. Kırmızı domateslerimiz. Bunlar da salkım domateslerimiz. Salatalarımız. Bunlara acilen su vermemiz gerekiyor. Can suyu vermemiz gerekiyor tabi. Bakın soldular birazcık. İki gündür de o plastik kabın içinde oldukları için soğuktan ekememiştik. Şimdi ektik. Hemen sularını vereceğiz. Baby Eldiven de bana bir kutu eldiven göndermiş. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi onları göstereceğim size. Sarı eldiven, işte siyah. Bunların tabii hepsinin e, kullanım yerleri farklı farklıymış ama bu ne? Muayene eldiveni, işte kırmızı, turuncu, beyaz. Her türlüsünden göndermişler bir kutu. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bunları işlerimde kullanacağım. Ağaçlarımıza e, demir ilacı atacağız. Şöyle on ağaçlık, yani iki buçuk pet bardağından hemen hazırlayacağım. Suyla karıştıracağız. Kovamız da burada hazır. Hop. Rüzgar olduğu için biraz tozadı ve üstüme geldi. Şimdi ikinci bardağı da doldurdum. Ve iki buçuk. Tamam. Ben de demirlendim birazcık. <laughs> Şimdi suyla doldurup şurada suyumuzda ağaçlarımıza dökeceğiz. Bunu böyle karıştırıp. Şimdi suyla olan karışımımızı ağaçlarımızın köklerine dökeceğiz. Hem güllerimize döküyoruz. Şurada da bir tane ağacımız var ama biz bu ağacın ne olduğunu hala bulamadık. Şöyle göstereyim, belki bilenler çıkar aramızdan. <laughs> Ne olduğunu bilmiyoruz. Kendiliğinden çıkıp büyümüş. Ters dut ağacımız da var. Bu da geçen sene çok güzel dutlar yaptı bize birkaç tane. Bakalım bu sene yapacak mı? Yeşerdi ama. Burada da yine sahte bir e, su kuyumuz var. Sabahtan beri çalışıyoruz. Şimdi biraz da keyif yapalım. E, semaveri yakacağım. Suyunu doldurup hemen e, çıkmış. Bu sene ilk defa yakıyoruz. Havalar anca ısınabildi gerçekten. Bayağı doldurdum. Şimdi kapağını kapatalım ve yakalım.
Biz kozalakla yapıyoruz semaveri. Bahçemizde zaten çam ağacı var. Hemen tutuşu veriyor kozalaklarda. Biraz doldurayım. İçini sonra da yakalım. Daha sonrasında ağaç ekliyoruz. İşte odun, tahta falan. Ne varsa artık. Tamam. Hemen tutuşturup. Semaverimiz tutuştu. Çok güzel yanıyor kozalaklar. Burası da birazcık e, ceyran yaptığı için hemen tutuşur zaten burada da genelde. Kamelyanın yanında şöyle güzel bir keyif yapalım. Semaverdeki e, su kaynayasıya kadar hemen Toros'a gaz alıp geleceğim. Zaten dediğim gibi yakın. E, hemen yan köyden alıp geleceğiz. Toros'un da gazı bitmiş artık, kırmızı yanıyor yani. Bakın. Gördüğünüz gibi. Doldurmazsak doldurmazsak yolda kalacağız yani neredeyse artık. Sabah da e, Toyota ile gitmiştik <laughs> biliyorsunuz, Toros'un gazı olmadığı için. Hemen bir gaz alıp gelelim Toros'a. Bakalım ne kadar tutacak. Evet, petrole geldik şimdi. Burası ufak bir petrol. otuz sekiz litre aldı. dört yüz on beş lira. Şöyle verelim parasını da abiye. Gazımızı fullledik. Oy, vitese takmamışız. <laughs> Şimdi köye doğru dönüyoruz. otuz sekiz litre aldı. dört yüz on dört lira da verdik. Geçen sene ben buraya hep iki yüz lirayla geliyordum. Doldurup hemen gidiyordum. Bu sene valla dört yüz on beş liraya doldu. Geçen geldiğimde de dört yüz yirmi liraya doldurmuştum. Şimdi basalım köye gidelim. Dediğim gibi yan köydeyiz hemen. Körasan diye bahsettiğim yerde burası. Şimdi burada okula gittim. Ee, ana sınıfı bir, iki, üç. Burada okudum. Sonrasında Eskişehir'e gittim. Hatta şuradan geçerken de size biraz göstereyim. Şurası yemekhanemizdi. Bir sene falan buraya yemekhaneye gelmiştik.
Burası okulun e, ortaokul kısmıydı ama şimdi tamamen kapandı artık burası da. Herkes çiftelere gidiyor. Bizim köydeki öğrenciler de buradaki öğrenciler de e, sayının az olmasından dolayı kapandı okullarda. Yani. Bizim zamanımızda biz bir otobüs yaklaşık kırk kişi falan geliyorduk buraya. Şimdi kalmadı tabii. Evet. Abi bizi görür mü? Gördü. Karşıdan da gelen yok. Geçelim yanından ama vallahi geniş makinelerde ben de geriliyorum. Şöyle geçelim. Toros'la en fazla seksene <laughs> çıkabiliyoruz bu yolda. O da çok gaza basarsan yani. Yolumuz bozuktu. Bu aradaki hendekleri kapadılar sağ olsun Büyükşehir Belediyesi şöyle. Bir iki gün önce. Şimdi daha rahat gidebiliyoruz. Eskiden bu çukurlardan kaçarken çok hızlı, yani bu kadar seksene falan çıkamıyorduk. Şimdi kapadıkları için hendekten kaçma derdimiz kalmadı. Şu an daha iyi. Herkes tarlaya gidiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Bir sürü traktör var. Sabah ayçiçeği ekerken de yine bizim orası doluydu. Geçen de eniştemmiş. Yani sonradan fark ettim. Zaten o da elli yedi sıfır dokuz. Bizim elli yedi onun elli yedi sıfır dokuzu. Başka kimse de elli yedi serisinden yok bizim köyde. Dedim bu kesin eniştemdir. <laughs> Gidelim eve ve birazcık çay içelim, keyif yapalım. Kamelyamızın tadını çıkaralım. Havalar anca ısındığı için daha yeni yakabildik semaverimizi. Bundan sonra her gün gibi artık e, bizim beş çay saatimizdir. Mutlaka yakarız semaveri. Şimdi eve dönelim. Çayımızı demleyelim ve içelim. Geldik. Su kaynamış. Şimdi çayımızı demleyelim. üç dört ölçek kadar attım. Hemen şuradan demliyorum çayı. Babam da artık gelmek üzeredir ya da az kalmıştır. O da gelir biraz sonra. Çayımız demlendi. Şimdi dolduralım.
Çayımız çok güzel oldu. Ee, şimdi biraz bunun keyfini çıkaracağız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.